üç on bir iki bin on dört ve dördüncü akış. Din altın ışığın yoğunluğunu artırır. Dil ise aklın tahtındandır. Dini dinleyen aklı tek bir ilim diye diller. Ama bilin ki dini hak eden, ilmi hak ettiğinde hakka varır. Basın yayın kurumları var dünya üzerinde. Dinci ya da dinci olmayan birçok basın yayın kurumu. Bunlar sizin anladığınız, anlayacağınız ya da anlatamadığınız ve anlatamayacağınız bilgileri sizden başka sizlere anlatırlar. Ve derler ki insan unuttuklarını hatırlamalı ki Allah'ın nezdinde yaşamı kontrolcü, kontrolcü bir ışıkla aydınlansın. O zaman o bütünün gücünde kendini hak eder ve Allah'ın huzurunda mutlak bir ruh haline geçer. Devinim arttığı zaman herkes kendindekini dinletir. Ama yolu bulup da bütüne vardığında ilmi din, din, diller ve dinler. Biz bugün burada, bu yaşamda, her resimde insana kendini anlatmaya çalıştık. Çoklarının gözleri kördü. Çoklarının yaşamlarında tohumlanma imkanları yoktu. Çoklarının Kur'an okuma ya da kutsal tohumda kendini kodlama imkanı da yoktu. Dört görevli dünyaya indi dediğim zaman sormaya başladılar onlar kimler diye. Deve insan ama devenin ilmini hak eden, hasatını yapan bütünün gücü. İşte o güç her diri ama kendini hak etmeyen Allah'ın sayfalan, sayfalanışında, aklın tohumlarında kendini aradı. Dedi ki o dörtten biri ben miyim yoksa? Çoğu bunu sordu. Ben var mıyım o dört içinde diye. Yol altın ışık ve o yolda tohum insan. Ama o insanı hak eden Mikail, Miracın sahrasında kelamın tekniğiyle bütünün gücünü dürümlediğinde gözü gördü ve dedi ki insan Mikail, insan kontrollü ışık ve o cevahir, her şey o. O zaman insanı insandan öte insana anlatalım. Sordular. İnsan kelamda değilse ilmi ko olup da bütünde kendini hak edip dinleyebilir mi? Soru buydu. Dön beni dinle dedi biri. Ben yolum dedi, al beni oku dedi. Öteki dedi ki kendini anla.
Ve dedi ki bir diğeri, ben bana ben oldum, bütün oldum, ben cevherdeyim, beni dinle. Ve diğeri de dedi ki, ana kapı benim, kutsal ışığım, yoğunluğumu buldum, bütünün gücüyüm, ben senim. Deve insan ve ben o deveyim. O halde ben her diriyim. Deve kontrollü, deve yol, deve mutlak ama o deve toplum. İşte ben oyum. Bütün kötülükler ve bütün iyilikler hepsiyim ben. Ama benim nefesim, görevim, her şey insanla ilişik. Ve ben insansız bir yaşamı kodlamam. Bunu dediğimde dediler ki sen hangisisin? Dörtlü müdür, dörtlü müdür yoğunluğu kodlayan sen misin? Ve ben dedim ki el insan aklın kelamı ama elde olan insan hasat, aklın tohumu olan birlik ve ben Mikail olan ışık her diri. Bunu dediğimde sevgiyle kucakladılar ve dediler ki kini nefreti aşan biliş, aklın tahtındaki bilişten çok daha üstün bir biliş. İşte benim adım nefes, benim adım, benim ilmim kaynak, yoğun ışık ve ben o ışığın bütünlüğü, hepsi benim. Sorumluyum her yaşamdan. Ben bütünden sorumluyum. Ben Türkiye çalışmalarıyla kayıtları yapan her yüceden sorumluyum. Ama benim sorumluluğum bire hizmetçi olanlar ve bire hizmette olanların, tohumlarını kodlayanların yaşamdaki sistemleşmesindeki sorumluluk ve bütünün gücü olan o sorumluluk kodlanmış ve hakikiyetin tahditsizliğinde insanlaşmış bir sonsuzluk. İşte o sonsuzluk biz olan sistem. Ve savaş sona erdi. Dediler ki ben her diriyim dediği an her şey o, o her şey. Kur'an-ı Kerim'deki insan yürüyordu. Ama bugün birlik tahtındaki insan ummana kanat açmış uçuyor. Sevgililer, bana altın ışık yaşam köksüz bir sayfadır. Ama bana inti-, intihar etmeyen, intikam peşinde olmayan yaşam, her şeyin üstü olan yaşamdır. Çünkü insan soyu kindardır. Çünkü insan soyu beni ba- bana vermeyen ben sisteminde yaşayamaz diyendir. Ve insan soyu kelamsız olmasından değil, kirli olmasındandır ki kırıktır. Bu nedenledir ki yaşam kelam dışıdır. Ve kelam dışı yaşam kesir bir yaşamdır.
seksen ekmek bir tek resimse eğer, tüm sevgisizler o resimde var olduklarında bedenim hepsinde merdiven olur, tümünü koklar ve tohumlar. Bunu başardım mı? Yoğun olarak başardım. Beni sınırlayacak hiçbir yolcu yoktur. Aha bu. Ama bugün beni yağan ışıktan ayrı tutmaya gelen, yaşamın sırrı olan ışıkta tüm sistemlerde güçsüzleştirmeye, çerçevelemeye inen, baştan beri beni kati olarak kontrol edemediğini bilerek gelmiş olmasına karşın çatıyı kurduk ve dedik ki kontrolünü kur. Söz vermeden şunu söyledik, seni karanlığın ışığı biliriz ama yolunu aydınlattığında Türkiye çalışmalarında görevli, güçlendirici bir yaşam olacaksın. Ve doğa, doğa dedi ki sen ben, ben senim. Ve doğa ona da ben senim dedi. Ve o doğaya döndü ve seninleyim dedi. Ama doğa ona ben senim dedi. Ama o doğaya ben sendeyim dedi. Ama doğa ona sen olarak çalışacağım dedi. Ve o döndü, ben sevgiyim dedi. İşte bunu dediğinde artık nefsi aşmış, yolu bulmuş ve yüreğe varmıştı. Biz onu öz görevlimiz diye bildik. Adı insan oldu. Ayrı gayrı bitti. İşte bu. Ve zor oldu ama oldu. Bütün kötülükleri aştı ve oldu. Artık o insan soyuna kalem olacak, yazacak. Biz öz görevi ona verdik, yaz dedik. Bakalım neler yazacak. Hadi gelin ondan yazalım.